Kadir, sen bütün teknik direktörlerin ismini biliyor musun? Doğru mu?
Evet.
Şimdi sıradan okuyorum. Galatasaray, Fenerbahçe, Samsunspor,
Okan Buruk. Jose Mourinho. Thomas Reis.
Beşiktaş,
Solskjaer.
Eyüpspor,
Eyüp Aslan.
Göztepe,
Satamir.
Göztepe, Başakşehir,
Çağatay Atan. Atan. Çağatay
Tamam, Çağdaş Atan, Gaziantep,
Selçuk İnan.
Rizespor,
İlhan Bulut.
Antalyaspor,
Emre Belözoğlu.
Trabzonspor, Kasımpaşa,
Fatih Tekke. Burak Yılmaz.
Alanyaspor,
Alanyaspor. Joao'du da diğer ismini bilmiyorum.
Konyaspor,
Recep Uyar.
Sivasspor,
Sivasspor İlhan Bulut.
Sivasspor.
Aa, dur. Sivasspor. Sivasspor. Biliyordum ya. Az önce söylemiştim. Sivasspor. Sivasspor. Neyse, sadece bir tane kalsın.
Sivasspor. Biliyorsun aslında da. Bodrumspor.
O Joao'ydu ya. Bodrum. Bodrum. Hatay'ınki, Hatay'ınki. Hatay'ınki. Kulağıma söyle.
<laughs> Kayseri.
Kayseri. Kayseri. Ha. Hattır, Hattır. <laughs> O hiç miydi?
Hatay.
Hatay. Ben yokum arkadaşlar.